Haklıdır.
Evet. Hemen sizden alalım Sayın Şimşek. Ya buna benzer çok var. Ben örnek olsun diye bunu koydum. Mesela Cumhuriyet Gazetesi 5-10 dakika sonra Bahoz Erdal'ın ölmediğine dair, işte ölmedi içimizde yaşıyor şeyinde, minvalde bir sürü şey söyledi.
Tabii. Evet, evet.
Ne demek lazım bunlara?
Şimdi efendim, tabii hocam, profesör, eski milletvekili, bu anlamda benim sosyolojik olarak ya da siyasi olarak değerlendirme yaparken çok dikkatli olmak zorunda olduğumu da hissettim.
Evet.
Ama ne yazık ki ben de bu devletin bir yurttaşı olarak ulus devlette o ulus devletin aydınını her zaman anlamak çok normal değil. Neden? Çünkü çok uluslu bir devlette yaşıyorsun. Çok uluslu bir devletin ulusal devletinde yaşamak, işte o demin hocamın dediği namuskar olmak çok pahalıdır. Dolayısıyla Hasan Cemal'in zikzaklarını yine söylüyorum. Bir paşa oğludur, işte ulusalcıdır, işte Kemalisttir vesairedir vesairedir. O beni hiç bağlamıyor. Hocamın demin dediği gibi bugün söyledikleri beni ırgalıyor. Ne kadar doğrudur? Demokratik anlamda ne kadar doğrudur? Bu ülkenin yararına ne kadar doğrudur? Ben Türkiye'nin yararına olan bir şeye bakarım. Bu ülkenin yararına bir aydın bir şey söylüyorsa nerededir?
Söylüyorum mesela, hemen şeyi soralım. Hasan Cemal'in bugünkü tavrı, dünkü tavrı, çok uzaklara da gitmeye gerek yok.
Şimdi burada şimdi tabii ki
Daha geçtiğimiz günlerde hendeklerin başında mesela fotoğraflar çekti.
nedensellik, şimdi efendim bakın hep söylüyoruz. Bir konunun eğer siz hep dününde kalırsanız bugünü sizi yorar, yarına da hiçbir şey dair hiçbir şey söyleyemezsiniz. Benim ülkemin aydını, benim ülkemin siyasetçisi, ikiniz de beni bağışlayın, parlamenter şeyiniz var. Ama maalesef benim ülkemin parlamentosu da bu ülkenin yarınını düşünerek adım atamıyor, atmıyor. Muhalefeti de. Bakın 13-14 yıllık AK Parti iktidarı hem kendi kendine muhalefettir, hem kendi kendine iktidardır. Dünya, yeryüzünde böyle bir şey yok.
Ya bu AK Parti'nin sorunu mu?
Hayır efendim, bir yok olmayınca yaptığı reform, bakın AK Parti'nin yaptığı yeniliklere, reformlara, demokratik açılımlara, barış sürecine, çözüm sürecine yanlış, eksi, doğru, muhatabı yok olmayan, muhalefet muhatabı olmayan bir iktidar kendi kendine reformlarını yaparken kendi kendine muhalefeti olmak zorunda kalıyor.
Yani ortada bir muhalefet yoksa, muhalefeti bile kendisi yapıyorsa AK Parti'nin sorunu. Evet.
Kendi ülkesine yeniliği nasıl yapabilirim? Yenilikleri nasıl yapabilirim? Yani Kürt'ün kendi kendini Kürt olarak görmesi. Bakın bu ülkede Kürt milletvekili olabilirdi. Kürt Bir devlet katında yer, bürokrasisinde yer alabilirdi. Kürt başbakan olabilirdi. Kürt cumhurbaşkanı da olabilirdi ki olmuş. Ama bu ülkede Kürt Kürt olamıyordu. Bu çok önemli. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın bugün kapsam olarak, nitelik olarak içini tam anlatamayan unsurları olmasına rağmen etrafındaki insanlar, ona yön verenler ya da yönlendirenler başkanlık sisteminin nedenselliğini ve paradigmaları ve somelini, yani temelinin neler olması gerek, ayaklarının neler olması gerektiğini henüz kitlelere anlatamadı. Dolayısıyla Türkiye'ye ve en çok da Kürt'e yarayacak olan, yarayacak durumda olması gereken bir sistemdir başkanlık sistemi. Kürt'e yarayacak diyorum, bakın Kürt'e diyorum. Türkiye'de 8 milyon araba demiyorum. Bugün Türkiye'de 8 milyon Arap vatandaşımız var. Onlara demiyorum çünkü onların herhangi bir talep durumları yok. Ama burada yeni bir anayasa söz konusu. Bu yeni anayasadan bahsetmiyoruz. Anayasayı ele alan unsurlar hep kendi ya Kemalist ideolojinin arkasında ya prekapitalizmden kalan Türk milliyetçi esinlenen Türk milliyetçiliğinden, dolayısıyla
Şimdi Mahmut Bey, ya onları konuşacağız ama yani isterseniz sistematik gidelim. Yani şimdi Hasan Cemal'le ilgili varsa ekleyeceğiniz bir şey, şimdi konuyu çok açarsak farklı yerlere gireceğiz. Bir sürü gündem maddemiz var.
Hasan Cemal yanlıştır, tukakadır, işte hani affedersin agresif tam
Şimdi Türkiye'de böyle bir aydın tipolojisi var. Bu aydın tipolojisinin 3-4 kriteri var.
yaratıldı.
1. Tayyip Erdoğan'dan nefret edecek mesela.
Ya anti Türkiye eşittir anti Erdoğan'a dönüştürülmek isteniyor.
2. PKK, ölen PKK'lılarla ilgili iyi şeyler söyleyecek, sempati duyacak falan. Yani birkaç tane kriter var.
Tabii ki. Evet.
İşte bu kriterlerin dışındaki hiç kimse aydın değil. Yani mesela teröristlerle iyi geçineceksin, onlara metiyeler düzeceksin falan filan.
Ya şimdi
Hani bu şimdi bu mesela bu bir kalıp Türkiye'de.
şimdi Hasan Cemal'e bir tek şey söylenir. Demokrasilerde silahlı parti olmaz. Demokrasilerde silahlı güç olmaz. Dolayısıyla Hasan Cemal'in yapıp edecekleri Kürt halkına yarar getireceğine Kürt halkına zarar getiriyor.
Evet.
Bunu herkes görüyor, herkes biliyor. Ama bunun bugün bizim bu noktada parlamenter yapının yorgunluğunu, parlamenter yapının artık Türkiye gibi bir dev ülkeyi kaldıramadığını, budur.
Tamam, onu konuşacağız. Onları konuşacağız. Sayın Kayatürk, siz herhalde
Hasan Cemal'i yaratan da budur. Hasan Cemal.